Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de gördüğünüz üzere maçlarımıza devam edeceğiz. Sizler için sandıklarım da var. Ücretsiz sandığımız gelmiş markete. Her savaş kaybettiğimde iki sandık açacağım. Kazanırsak büyülü sandığı açacağım. Kazandığımız maçta da. Evet, şimdi sizlerle birlikte gördüğünüz gibi sandıklarım burada hazır. 2, 4, 5 tane. Bir de burada şeyimiz var. Gümüş sandığımız. Daha demin de yanlış söyledim. Kazandıklarımızda 2 tane açacağım. Eğer kaybedersek ceza olarak sizlere büyülü sandık açacağım. Hadi o zaman başlayalım. Umarım kaybetmem. Desteme bak. Aynen kendi destemmiş zaten. Dün bir challenge denedim. Orada destemi değiştirmiştim. Düzeltmişim. Bakalım 12 level bir oyuncu geldi. Oyun da galiba büyülü sandığı açmamızı istiyor. Ama kazanırsam diğer sandıklardan 2 tane açacağım. Bakalım bugün kaç maç yapacağız. Bayağı iyi savunma binası da var. Haydut'la orayı biraz yıpratabiliriz. Ki öyle de oldu. O Tesla'yı direkt öldürür. Güzel. Gece cadım ölmez inşallah. Ölmedi. Biraz şanslıyım. Şimdi ölür. Güzel oldu yine de yarasaların çıkması. 1300'e kadar indirdik. Kaybetmeyi istemiyorum. Ama kaybedersek de artık büyülü sandığı açacağım. Evet. Hiç efsanevi sandık falan gelmiyor bana. Uzun zamandır. Acaba nasıl bir rotasyonda çalışıyor bilmiyorum. Evet, Kara Prens 13 level, ona vurdurmasaydık keşke ama atağımı bozmak istemedim. Evet, bayağı hasar verdi ama şu an biz ataktayız. O kuleyi alırız diye tahmin ediyorum. Hemen küçük bir saldırı yapacağım. Haydut müthiş orada iş yaptı yine. Evet, biz de güzel bir şekilde o kuleyi aldık. Alırız ya. Şöyle bir koyayım. Güzel bir şekilde. Oraya alır mı? Hiçbir şey atasım yok. Gene de alamadı. Golemle bir daha saldırı yapacağım. Çünkü 13 can ne kadar tutabiliriz? Hem diğer tarafı da 2300'e kadar indirmiş. O prens gelmeden halledebilirsek. Kuleye vurmasın. Kuleye de vurdu ya. Harbiden golem biraz hantal.
Şurada müthiş işler yapabilir alev topu. Maçın başından beri hiç kullanmadık. Bir kere kullanalım. Yine elimizde golemimiz var. İyi savunuyor. Bakalım. Evet, büyülü okçuyla oraya alacak ama hiç 13 canlık bir yere tutmak istemedim. Evet, hep Kara Prens'e güveniyor. Bu sefer Valkür'ü tuttum önümde. İnşallah bu seferki atakta çok hasar verip onu biraz zora sokmak istiyorum. 3300 canı var kulenin. Alabilir miyiz bilmem ama çok hasar vereceğimize inanıyorum. Biliyordum Tesla koyacağını. Artık yeter golemimi öldürdün deyip o Tesla'yı yıktım oradan. Evet, golemi kuleye yetiştirdik. Keşke ejderham ölmeseydi. Yani harbiden de büyülü sandığı açacağız galiba. Çok da hasar verdim ama bir bakalım. Çarptım Kara Prens'i. <clears throat> Evet, çok iyi şu an. 2300 almamız lazım orayı ya. Zora sokacağız yoksa. Hemen Valkür'ümüzü harcadım. Evet. Harbiden güçlü bir rakip geldi. Zaten bu seviyelerde hep güçlü rakipler geliyor. Çünkü benim seviyem gördüğünüz gibi düşük. Bana göre güçlü. Belki siz direkt yani 2 dakika bile sürmeden üçleyebilirdiniz bu rakibi. Destelerinizin ya da oynayışınıza bağlı. Benim için harbiden şu an zor oluyor. Sizler de görüyorsunuz. Alev topuyla adam beni alacak ya. Bir atak daha gideyim. Mecburum çünkü gitmeye. Çok hasar veriyor. Alev topumu hemen harcayacağım. Bu sefer güzel bir alev topu attığıma inanıyorum. Ya ama benim golemim çok hızlı eriyor nedense. Benim daha bir tane max kartım yok. Adamın her şeyi 12-13 ya. İnanılmaz. Büyülü sandığı ilk maçtan açıyoruz. Evet arkadaşlar, büyülü sandığımızı açalım şimdi. Büyülü sandığı açmamızı istediler. Bakalım. Büyülü sandığımız. Havai fişekçi. Dev kartopu geldi. Bombacı. Dev geldi. Mini Pekka. Korumalar. Efsanevi gelmedi. Golem çok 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 iyi oldu. Golemi max yapmak istiyorum. Şimdi evet. Her kazandığımızda iki sandık açacağım. Bakalım. İnşallah bir daha kaybetmeyiz. Zaten artık kaybedeceğimi de pek düşünmüyorum.
Harbiden daha demin nasıl bir desteğe karşı oynadıysam şokundan çıkamadım ya. Ben hiç büyülü sandığı açacağımı düşünerek girmedim videoya. Daha büyük planlarım vardı onunla ilgili ama sözümüzde duralım. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde golemi önden attım gördüğünüz gibi. Çünkü ejderimin ölmeyeceğini biliyorum. Ona sıkıntı yaratmak zorunda çünkü çok canı gitti. 4 iksiri boşuna mı koyduk, bu kadar hasar yedik. Cehennem ejderhasını da çarptım. Golemimiz kulede olabildiğince fazla dursun. İlla ki ölecek. Ama tabi gördüğünüz gibi bu hasarı çarpmasam alamazdık. Arkadan gece cadısıyla başlayacağım. Ejderha öne doğru mu gelecek? Buz büyüsünü koymak zorundayım. Artık hasar yemek lüksümüz yok. 1600'e kadar yani zaten yenmeyecek kadar hasar yedik. İnşallah Valkür'e kilitlenir diyecektim de yarasalar durmuyor ki. Yarasalar önden gittiler. Evet, Valkür harbiden çok hasar verdi. Onu o da beklemiyordu. Önüne bir şey koymazsa, evet arkasına koydu. Güzel bir şekilde büyücüyü temizledik. Hayduta bırakacağım biniciyi. Ben tersten bir golem saldırısı yapacağım. 300 canı alacağıma inanıyorum. Haydut savunmaya kalkarsa golemin tarafını savunamayacak. Evet, güzel yaptı. Biz bir çarpmamızı harcayalım. Buz büyücümüz de gelmiş olur. Son 5 saniye. Golemin arkasını çok iyi doldurmak zorundayız. Bakalım iki kat iksirde bunu başarabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi iki kat iksir. Tersten bir haydut daha yapacağım. Haydut bu destede hiçbir işlev görmüyor gibi gözükebilir ama ters saldırılarda diğer videolardan da anlayacaksınız. Fena yani. Tamam, burayı sana veremem. Çünkü sen bana o diğer tarafı vermedin. Ben çok olan tarafı aldım. 366'yı da çok çok rahat bir şekilde alacağıma inanıyorum. İşte böyle anca korumaya çalışır. Ben hiç zorlanmadan oraya atak yapacağım. Zaten 1-0 öndeyiz. Buz büyücümü de attım. Bakalım şimdi. Haydutumu da koydum. Orayı çarpmamız iyi oldu. Hızlı bir şekilde atağa çıkıyoruz. Bu kuleyi de rahat bir şekilde biliyordum alacağımızı. Sadece golemin oraya gitmesi uzun sürdü. Hiç başka kart koymaktan başka bir şey yapmadım. Yani böyle taktiksel oynayayım, strateji. Direkt arkasını doldurdum yani. Bu güzel oldu. Yandan görevimiz de tamamlanıyor. Söz verdiğimiz gibi kazandık. İki tane sandık açalım. Bir tane daha gelmiş hatta. Videonun sonunda da kalan hepsini açarım. İlk sandığımız. İnşallah efsanevi gelir. Bunlardan da gelebiliyor. Oklar geldi. Kara Prens. Barbar Kulübesi gelmedi. Şimdi bir tane daha açıyorum.
Altın, taş, iskelet, serseri, zehir, roket geldi. Bunlar bize lazım olacak. Bu kartlarla da deste yapabilirsiniz. Hatta siz. Bir savaşımıza daha geçelim şimdi. Sıradaki savaşımızda yine 12 levelden bir oyuncu geldi. Kaybedersem sandıkların hepsini açayım. Çünkü elimde bir şey kalmadı. 12 level biraz zorlar gibi hissettim. Eğer kaybedecek olursam tüm sandıkları açalım sizlerle. Elimdeki. Güzel. Çok iyi. Şu an bu arada rakip çok iyi geliyor. Bakalım. Bir çarpma attım. Çok hasar verdi çünkü. Harbiden ilk gelişine göre çok hasar verdi ama bizim destemiz benim istediğim gibi gelmedi yani. Oraya şey yani bir güvenim var hala bu maçtan. Bu kadar hasar yememiz destemin gelmemesi. Bakın gördüğünüz gibi kartopunu falan da boşa attı. Evet. Biraz şu anda işleri dengeler gibi olduk. Tam hala dengeleyemeyiz. Rakibin seviyesi kendine güvenini arttırıyordur şu an. Zaten arttırmalı da baksanıza yani çok yattığı yerden savunuyor diyebilirim. Ama ilerleyen zamanlarda biliyorsunuz son bir dakikada yani çok atakta oluyoruz bu destemizle. Bir önceki videoda ben şey söylemiştim. İstikrar çok önemli. O yüzden ben bu desteme güveniyorum. Daha da güçlenmesini istiyorum ama işte şey olarak fazla da oyuna para yatırmak istemiyorum yani. Parayla olacak oyunlar fazla şey değil benim için. Ön planda ben oynayarak gelişmek istiyorum. Emek vermek istiyorum. Yoksa yani para verip de gelişenler onlar da tabii şey olarak gelişiyor. Kartları yükseldikçe yukarıdaki oyuncuları daha çok ezberliyorlar. O da tabii fayda sağlayabilir. Ben 2-3 tane 13 level hesabım vardı. Ama şey yaptıkça işte telefondan sildikçe onları geri alamadım bir şekilde. Çok unutkanlık oluyor bende. İşte bu da yeni açıp 2-3 ayda yaptığım bir hesap. İnşallah bunun da şeyini kaybetmem yani. Hesabın adını, şifresini. Evet, biz de bu şeyleri yaparken güzel bir şekilde hata çıktık konuşmalarımızı yaparken.
Evet. 12 level. Yeni 12 level olmuş galiba bu arkadaşımız da. Çünkü kartları bana çok çok yakın. Aynı bile diyebilirim. Benim buz büyücümde bir küçük düşüklük var yani. Onu ben de kabul ediyorum ama efsanevi çıkarmak gerçekten zor. Onun yerine sıradan kart filan arayacağım. Buz ruhunu düşünüyorum. Ama sen böyle nasıl bir geliş bu ya? Dur az dur. Perişan ettin bizi be. Vurma vurma, bizi mahvettin sen. Evet arkadaşlar, sandıkların hepsini açıyoruz sizlerle. Kaç sandığımız varmış? Gümüşten başlayalım. 17'den eskiye çıktı, bir şey geleceği yoktu zaten. 5, 6, 7, 4 tane birden sandık açacağız. Altın, taş, barbarlar, top, havan, goblin kafesi geldi bir de. Bir bakalım. Altın, taş bunlar standart. Barbarlar, iskeletler, balon, dev geldi. 7'yi açıyorum. Gene altın, taş, oklar, mızraklı goblin, yarasalar, uçan makine. Bir daha açalım. 4 taş geldi bu sefer. Buz ruhu, dev kartopu, ejderha çok güzel. Bir de büyücü geldi. Büyücü de kullanılabilir ama seviyesi gördüğünüz gibi çok düşük. Evet, challenge'ımızda bir de deste deneyim derken yandım. Onu da sizler için çekebilirim. Bakalım burada yapabileceğimiz pek de bir şey yok. Siz buraya bir bakın. Bunlardan almamı isterseniz bir sonraki videoda alırız. Hatta talihte de alev topu, golem, buz büyücü hepsi varmış yani. Bir hoşuma gitti. Talih sandığına ben bir bakayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. İyi günler.